Merhaba arkadaşlar. Bugün AVM'ye gidiyoruz ve AVM'nin içini size göstereceğim. AVM'ye nasıl gidiliyor, her şey bu videoda olacak. Her yere girerken QR kodu okutuyoruz. Onlar bizim kodumuzu okutmuyorlar. Ama ben de şöyle bir şey çıkarttım. Bakın. Thank you. Ve AVM'ye girişimizi yapabiliyoruz. Ultra hafif pantolonlar 49.90, 59.90'dan inmiş. Bunların özellikleri ultra hafif olması. Ultra stretch, esnek olanlar 49.90'a satılıyor.
All times.
Dry stretch, yani esnek olan şortlar 19.90.
Your well-being and that of our employees is our number one priority, and this helps us to ensure a safe environment for everyone.
Kolay giyilen şortlar yine 19.90. Şu şekilde görünmektedirler.
We thank you for your cooperation. Dear customers, welcome to Uniqlo.
Burası Uniqlo, Singapur'un LC Waikiki'si gibi bir şey.
In line with the MOH safe management practices, we seek your understanding to
Bu bir Japon markası. Fiyatlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. 59.90'a kot pantolon, 49.90'a slim fit, renkli kotlar. Value Dollar'a geldik. Singapur'un en ekonomik dükkanı. Bakın fiyatlara bakıyorsunuz. Şu çikolatalar 1.95'e. Kaç tane? Dörtlüsü 1 dolar. 1 dolar ya. Bakın 10 sente. Bakın kocaman bir kutu Oreo 1.95. Şu kadar. Bunlar ne acaba, bir gösterelim size. Oreo soft cake 12'li 1.95. Oreo Thins ikili herhalde. Ne kadar? 1 dolar. Ucuz olsun.
Ucuz atıştırmalıkları alalım.
Tamam.
Tamam mı?
Alalım.
Ondan sonra hepsini deneyelim. Bir 10 tane falan. Yeter ki ucuz olsun.
Tamam. Yeter ki ucuz olsun.
Ve hiç denememiş olduğumuz şeyler olsun.
Evet, mesela ne olsun?
Mesela gel.
Mesela şu vejetaryen noodle'lar var. 70 cent. Ya da Twisties. Twisties ne ya? Küçüklüğümüzün denedik, evet.
Onu denedik. Bu güzel bir şey. Bir dakika. Mesela bu ne?
O ne?
Bu nedir? Bu nedir arkadaşlar? Bu nedir?
Inka chips. Ne kadar?
Tipinde hayır yok.
2,5.
Neyse bu pahalı. Bunu bırak.
Pahalı bir şey. Ya deneyelim ya, bir şey olmaz.
Yok yok, bırak bırak bırak.
Tamam.
Boş ver.
Bu bize pahalı, evet.
Aynen, biz ucuz şeyleri bulacağız. Tamam, yan tarafa geçelim.
Biz gerçekten beleşçi yaşıyoruz Singapur'da.
Gel gel gel. Burada vardı birkaç tanesi.
Ya mesela bu 1.05 Tamiz Anghang. Neymiş? Muzlu acı sos. Çok güzelmiş. Spagetti için sos. İtalyanların en sevmediği şey. Hazır çünkü. 2,5 dolar. Oo, ağırmış. Kaç gramlık bu? Kaç? 680 gram. Vay be.
70 cent'e bir şey buldum. 70 cent.
Tamam, bu ne?
Ama bu nedir bilmiyorum.
Tapioka. Ubi.
Değişik bir şeye benziyor.
Evet, tapiokalı cipsler. Tamam.
Tipinde pek hayır yok ama deneyelim.
Atalım. Aynen.
Şimdi.
Başka. Aa, cuttlefish. Cuttlefish neydi? Ahtapot değildi. Squid, cuttlefish aynı şey.
Aynen.
Ahtapota benzeyen bir hayvan. 1.05. Cheese balls. Peynir topları ama hakiki peynir değil. Ne kadar? 70 cent, 80 cent. Arkadaşlar, çoko krem var. Bakın, bu Türk malı. Nereden biliyorum? Şuradan Product of Turkey yazıyor en altta. Ve fiyatı ne kadar? 2.95. Nutella 4.95. Kaç gramlık olan? 350 gram. Singapur'da şeker vergisi çok yüksek olduğu için şekerli ürünler gerçekten pahalı olabiliyor. Cadbury'nin çikolata reçeli. Reçel mi deniyor? 700 gramı ne kadar? 6.95. Ya bunlar bana pahalı geliyor ama Türkiye'ye göre gerçekten çok ucuz. Çay. Çaylar ne kadar? Lipton'un uluslararası tadı olan Yellow Label çay 3.95. Ne kadar güzel. Ama bir Türk çayı kadar değil. Mini Oreo çikolata bardakta 1.05. Evet arkadaşlar, çok değişik bir şey bulduk. Yeşil bezelyeli cips. Yani cips herhalde bu. Atalım sepete. Prawn chips. Neydi? Karides cipsleri. Bu çok geleneksel olmuş bizim için artık.
Aynen.
Bıktık bunun tadından. Yeni bir şey keşfettik. Kirazlı jeliler. Bu helalmiş. Nereden? Nursel'i bir gösterebilir miyiz?
Şurada.
Şuradan helal sertifikası var. Tipinde bir hayır yok ama bir deneyelim yani.
Deneyeceğiz. Hakkımızda hayırlısı.
Evet, hayırlısı. Zehirlenmeyiz inşallah.
Bir dakika.
Peki o ne?
Bu da aynı şey aslında, kiraz.
Aynı şey, evet. İkisi kiraz, birisi toplu, birisi küplü.
Ama evet. Bence bu daha hoş duruyor.
Daha hoş duruyor, tamam. Hoş duranı alalım.
Aynen. Bunu almayalım. Bu çok kötü çünkü.
Evet. Biracılar. Bira içerken televizyonun karşısında canınız fıstık çekti. Bu kadar fıstık ne kadar? Ne kadar acaba? Ben bir şey göremiyorum. Ama göreceğim, bulacağım.
1.05. Bu da bilmiyorum. Boş yapıyorum ya. Bu da herhalde 1.05'tir. 1.05 diyeyim size. Bundan pahalı olacak hali yok ya. Bu ne kadar?
40 cent.
40 cent. Evet.
Burada gördüğünüz gibi.
Aha, 40 kuruş. Vay be. 4 dolara herhalde paketi alabiliyoruz. Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var? 80 cent. Tamam, alalım. Biz bunlardan özledik. Özledik. Ama eti değil. McVitie's olarak satılıyor. Bak. Nerede? Kocaeli'nde üretilmiş. İzmitliler el kaldırın. 3 tanesi 1 dolarmış. Baya güzelmiş. 1.35'e ne var? Yer fıstığı. Yer fıstığı da çok güzel. Şimdi size değişik bir şey göstermek istiyorum. Şu popoyu kaldırır mısın? Bakın şöyle bir şey. Gayet normal bir şey Singapur'da. Popo. Popo yiyorum şu an. Ya da yiyeceğim. 1,5 dolara spagetti bulduk. Hem de Barilla'dan. Bir de Türkçe yazılı as bayrakları şu an. Bu bayağı Türkiye'de üretilmiş. Ne kadar güzel. 1,5 dolara satılıyor. Barilla'nın markaları. Oh, Sebilullah Sebil var. Bol bol var. Alacağım bunlardan. 1.75'e Colgate. Üçlü etkisi. Advanced White. Beyaz etkisi. Düşürdüm. Pepsodent. Türkiye'de var mıydı ya Pepsodent? Vardı. Ne kadar? 65 cent. Her şey ithal burada. Ama fiyatları görüyorsunuz. Nescafe Gold. 8.95. Bu kaçlı olan? 200 gram herhalde. 190 gram falan. Rusça yazıyor. Okuyamadım. Rusya'dan ithal edilmiş. Fiyatlar da bu şekilde. Nescafe orijinal. Bu da 200 gram. Ne kadar? 4.95. Fena değil bu fiyatlar. Biraz pahalı geldi bana. Bulaşık sıvısı 1 dolar. Kaç? Bu Vietnamca 700 gram, 725 mililitre. Fena değil. Arkadaşlar, Lay's paketleri havayla dolu olduğunu söylüyorsunuz ya. Pringles kadar Stacks de yapmışlar.
Fiyatları gördünüz. Maskeler 30'lu, 3 katlı. Hepsi 1 dolar. Arkadaşlar şu an alışverişimizi yaptık. Yaptık. Yaptık ve 12.85 tuttu. Bir poşeti gösterelim. Bir poşet dolusu ürün. İçinde bir sürü şey var. 12.85 tuttu. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğendiniz. Part 2 geliyor. Büyük süpermarkete giriyoruz. Ve aynı zamanda da aldığımız atıştırmalıkları denediğimiz bir video olacak. Abone olmayı unutmayınız. Başka? Pardon, kestik. Like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız ve ikinci videomuzu bekleyin. Bir de atıştırmalıkları denediğimiz videoları mutlaka bekleyin. Görüşürüz.